Yine hem kaz ayakları hem kaşlar için bir hareket. Bu hareket birazcık da şu yüz ovalini yukarıya doğru çekiyor. Parmaklarımı göz bitişine yerleştirdim. Tam kaz ayaklarının olduğu yere. Diğer parmaklarımı da kaşımın üstüne, işaret parmağım kaşımın üstünde, diğer parmaklarım alnımda. Biraz alnı da açıyor, alındaki kırışıklıkları da açıyor. Aldım nefes. Yine göz kapaklarına çok yararlı bir çalışma. Boynum rahat, omuzlarım rahat. Aldım nefesi. Yavaş yavaş. Made in China. Gözlerinizi böyle çekeceksiniz buradan. Gözleri çekerken kaşları yukarıya doğru itiyorum. Göz kapaklarını kapat. Yine al derin nefes. Nefesi verirken göz kapaklarını aşağıya doğru itmeye çalış. Parmakların yukarıya doğru çeksin. Boynuna dikkat et, acımasın. Ve nefesi tut. Tuttum nefesi. Tutabildiğim yere kadar. Sonra verdim. Bunu da istediğiniz kadar tekrar yapabilirsiniz. Şimdi bu omuzlarınızı ağrıtabilir. Omuzlarınızı yumuşak yumuşak şöyle bir çevirin. Kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. Kolları serbest bırakın. Boynu. Teşekkür ederim.